Şimdi baştan alıyorsun. Şunu kullanayım. Platform daha iyi. Betül biraz sen yükselmiyor değil mi senin?
Yok yok, sıkıntı yok.
Tamam. Bu bir köpek balığı. Bunun takımını siz bulacaksınız. Anlattım, 12-13 tane kemikli balık, kıkırdaklı balık takımı anlattım size. İşlerinden bir tanesi bunun takımı. Nereden bulacağız? Çeşitli sistematik özellikleri var. Bakın fazla da büyümüyor bunların boyu. Bunlar musteluslar. Aslında kopyayı da verdim. 70-80 santim kadar. Sırt yüzgeci iki tane. Dorsal. Takımlar arasında önemli. Tek mi çift mi sırt yüzgeci? Çiftse ikisinde de diken var mı? Birinde mi var? Hiçbirinde mi yok? Mesela demin torpedoyu gördünüz. Vatos ama kıkırdaklı balık bunlar gibi. Ne vardı onlarda? Sırt yüzgeci iyice kuyruk sapında, ikisi de dikensiz. Bunda iki tane var. Tekli olabilirdi. Ve ikisi de kocaman diken var. Gördünüz mü? Latince'de çoğu zaman akantias, akantis kelimesi akasya ağacının dikeni içinde kullanılır bu. İğne tarzı bir şey içinde, sivri. Ama buradaki bayağı belli, yani çivi gibi, çuvaldız gibi şey var. Diken var. İki, şöyle dokunduğumuz zaman az önce şey yaptınız, temas ettiniz. Gayet elimize dokunur gibi kolumuz. Ama şöyle yaparken hemen takılıyor. Çünkü bu geleneksel olarak zımpara üretiminde kullanılıyor köpek balığının derisi. Artı yüzgeçlerinden çorba falan da yapılıyor özellikle yurt dışındaki ülkelerde. Şimdi anatomik diğer yapılarına da bakalım. Bakın kuyruk yüzgecimiz burada. Kıkırdaklı balıkların genelinde heteroserk. Hetero, hetero farklı. Serk, serkus'tan geliyor. Aslında Grekçe kerkus, kuyruk demek. Kuyruğu farklı çatallı. Şu alt çatalı, bu üst çatalı. Y harfi gibi. Şu parmağım da aslında öyle. Üst, çoğu balık, istavrit, mezgitler falan, alabalık, sazanlar kuyruk eşit bir çatalı. Hemen hemen V eşit çatalı V gibi. Veya hafifçe böyle küçük M harfinin sırt tarafı gibi oluyor. Ama burada çok belirgin olarak uzun. Ondan sonra heteroserk bir kuyruk yüzgeci, dorsalleri ve dikenleri anlattık. Şunlar pektoral, göğüs yüzgeci. Daha önceki canlılar siklostomata var, çenesiz balıklar. Onlarda göğüs yüzgeci ve bacağımızın yerini alan pelvik yüzgeç yoktu. Burada pelvikte şu pelvik yüzgeç. Onların hareket yetenekleri bunlar kadar gelişmiş değildi. 350 milyon yıldan biraz daha fazla önce bu kıkırdaklı ve kemikli balıklar ortaya çıkınca, yani birinci zamanında siklostomlar daha eski, Agnatha grubu. Onlar rekabete dayanamamış, türlerinin çoğu tükenmiş. Gene de bugüne 100 civarında tür gelmiş.
Bakın pelvik yüzgeç kalça bizim bacaklarımıza tekabül ediyor, karşılık geliyor. Şurada iki tane çıkıntı var. Bunlar yüzgecin parçası aslında. Buna klasper diyoruz. Kıkırdaklı balıklarda klasper çiftleşme organı, yani erkek cinsel organı olarak iki tane. Direkt bir penis yapısından ziyade yüzgecin modifikasyonuyla olmuş. Kemikli balıklarda böyle bir organı kolay kolay bulamıyorsunuz. Akvaryumlardan bildiğiniz kılıç kuyruk, platilepistes vardır. Sadece onların ailesi bir istisna kemikli balıklar içinde. Diğerlerinde genellikle cinsellik anlamında bir çiftleşme yoktur. Dışarıda yumurtanın üzerine sperm bırakma şeklinde veya deniz ana atları karşılıklı olarak döllenmiş yumurtayı erkek karın kesesine alıyordu. Son derste gösterdiğimiz gibi bu. Ama bunlarda direkt şey var, cinsellik şeklinde bir çiftleşme var. Göğüs yüzgeçlerini anlattık. Pelvik, başka bir de anal yüzgeç, bunları göremiyorum. Birçok balıkta var. Solungaçlara bakın. Kıkırdaklı balıklar genellikle 5 çifttir solungaç açıklığı. Evet, görüldü mü? Diğeri de 5 de orada var. 6 ve 7 istisnaları var. Bu tür değil. Hexanchus griseus, hexa 6'dan. Ancus da Branchus'un kısaltması. Bir de Heptranchus var. O da hepta 7. Trancus, Branchus'tan yine kısaltma. Yani 7 solungaç yarıklı, 7 çift. Tabii ki 7 diyoruz da 7 çifti kastediyor. İstisnalar var. Diğer taraftan köpek balıkları ve vatozların ikisine birden ne diyorduk Atakan? Elasmobranchi. Elesmo bu keski anlamında, levha tabak gibi anlamı da var. Branki solungacı kastediyor. Ağaç dalından çıkma bir kelime ama buradaki nefes organı. Çünkü bizim soluk organımız trake, bakın, ondan sonra bronş diyoruz. Bronk demek lazım. Sonra ne yapıyor? Akciğerlere gidiyor. Ağaç formasında, ters bir ağaç gibi. Solungaçları mantığında da öyle. Elasmobranchi böyle keskiyle, taş şeyle, kalemiyle açılmış gibi duruyor. Bir diğer kıkırdaklı balık grubu var. Hatta ayrı bir sınıfta deniliyor zaman zaman, alt sınıfta deniliyor. Holosefali. Holosefali ise operkulum benzeri bir yapıyla örtülü olduğu için solungacı dışarıdan görünmüyor. Kemikli balıklar gibi. Onun için ama kıkırdaklı, kemikliye de sokamıyoruz. Ona holosefali ayrı bir şey yapılıyor. Alt sınıf veya sınıf. Türkiye'de tek bir türü var doğal olarak Chimaera monstruosa, operkulumlu. Aşağıya bir bakayım, ben İstanbul Biyoloji'den getirtmiştim bir ara. Olması lazım. Dişleri görüyorsunuz. Ağzın içine doğru ben buradan 3 sıra en az diş görüyorum. Kırıldıkça zaten kırılırsa falan bir sert bir şeyle yeniden şey çıkıyor. Diş alttan hemen sıra geliyor. Bir gecede falan yenilenebiliyormuş. Evet, burada burun deliklerimiz var. Sivri bir burun kısmı. Sorunuz, sözünüz var mı çocuklar?